Evet efendim, e, reklamların ardından biraz hararetli bir konuyla devam edeceğiz ama sen şu <clears throat> Mabel Matiz'le Mert Demir düetiyle ilgili açıklamanı birazdan yapar mısın?
Evet.
Çok güzel bir açıklama yaptın.
Tamam.
Yani, Evet tamam, onu birazdan yaparsın.
Kafam karıştı benim.
Biz de şimdi o sıkıntılı konuya geçelim. Batuhan Karacakaya, Survivor ünlüsü.
Evet.
Ee, Survivor'da e, onu gördük yıllar sonra. Şimdi karşımıza çıktığı hali hiç iç açıcı değil.
Evet.
Buyursunlar.
Çocuk oyuncu olarak ünlenen Survivor Batuhan Karacakaya mahkemelik oldu. Eski sevgilisi darp davası açtı.
Bir gün birinin eline geçeceğinden korktuğu için bana zorla şiddet uygulayarak o videoyu çektirdi.
Eski sevgilisinin iddialarına Batuhan'dan videolu cevap geldi. Kim kimi dövdü?
Ne yaptı lan senin?
Ben senden
bak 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 senin hakkın ne biliyor musun?
Ben senden ne istedim?
Senin hakkın bunun karşılığı
Ben senden ne istedim?
Eski sevgili Ayşe Aslan Batuhan'ın restini gördü. İtiraf videosunu yayınladı.
Ben sevdiğim kadına Ayşe'ye zarar verdim. Ayşe'ye zarar verdim.
Batuhan kıskançlık krizine mi girdi? Eski sevgilisini darp etti mi?
Beni bu videomu her yere de yayabilir.
Batuhan Karacakaya Aşk-ı Memnu'daki Bülent rolüyle çocuk oyuncu olarak hayatımıza girdi. Dizinin bitmesiyle neredeyse unutulan Batuhan Survivor'la şöhretini tazeledi. Batuhan yarışmanın geçtiğimiz yıl yapılan All Star sezonundan sonra gönlünü Ayşe Aslanpay'a kaptırmış, Aslanpay'la olan birlikteliğini sosyal medya hesabından duyurmuştu. altı aylık aşk olaylı bitti. İkili sosyal medya hesaplarından ayrıldıklarını duyurdu. Eski sevgililer davalık oldu. Sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Ayşe Aslan, Batuhan Karacakaya'dan şikayetçi oldum dedi. Darp edildiğine dair tüm belgeleri mahkemeye sunduğunu söyledi. Batuhan deliye döndü. Eski sevgilisinin paylaşımının ardından sosyal medya hesabından uzun bir yazı kaleme alan Batuhan, darp iddiasının doğru olmadığını söyledi. Eski sevgilisini iftira atmakla suçladı. Asıl şiddete uğrayanın kendisi olduğunu iddia ederek ardarda arda sevgilisine ait videolar paylaştı. İlk videoda bir otoparkta sevgilisiyle tartışan Batuhan'ın boynundaki tırnak izi görülüyor.
Ne yaptı lan senin? Ben senden bak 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 senin hakkın ne biliyor musun?
Ben senden ne istedim?
Senin hakkın bunun karşılığı
Ben senden ne istedim? Ben senden...
Batuhan ikinci videoda ise sevgilisinin kapısına dayanıp kapıya yumrukladığı anları paylaştı.
Bak eğer biriyle birlikte olmazsa
<laughs> Batuhan'ın paylaştığı üçüncü videoda ise Ayşe Aslanpay makyaj yaparak kendisini darp edilmiş gibi gösterdiği bir video çektiğini itiraf etti.
on dört Şubat'ta erkek arkadaşımla ufak çaplı böyle bir biraz tartıştık ve birbirimizi incittik. Bu yüzden e, ertesi gün konuşmadığımız için vicdan azabı çeksin diye e, ona yüzüme biraz makyaj yapıp fotoğraf attım.
Batuhan'ın paylaşımlarına cevap gecikmedi. Darp raporu ve Batuhan'ın özür dilediği yazışmaları ifşa eden Ayşe Aslanpay paylaştığı videolarla hakkındaki iddialara cevap verdi.
E, bugün bu videoyu yayınlamak zorunda kaldım artık hukuki süreci de beklemek yerine. Çünkü e, bana şiddet uygulandığı zaman kendimi savunduğum için, e, kendimi savunmak zorunda kaldığım için karşı tarafın boynuna aldığı hasarı ben şiddet uyguladım diye gösteriyor karşı taraf.
Batuhan'ın kendisine şiddet uygulayarak itiraf videosu çektirdiğini iddia etti.
Orada küpemin teki bile yok. Darp edilmişim ve iyi bir durumda değilim. E, videoyu izlerseniz hepiniz anlarsınız. E, ben yine de hakkımı aramaya devam edeceğim. Hiçbir şekilde de susmayacağım. E, zaten benim kendisinin bu videosunu bir gün medyaya yaymamdan korktuğu için, bir gün birinin eline geçeceğinden korktuğu için bana zorla şiddet uygulayarak o videoyu çektirdi.
Otoparkta çekilen videosunda ise Batuhan'ın kıskançlık krizine girdiğini ileri sürdü.
Otoparkta beni zorla çektiği videoda da sen şunu üç kere takipten çıkarttın gibi kıskançlık krizi geçirdiği için beni kışkırtıp bana hakaretler edip benim onun üzerine yürümemi sağlıyor orada da. Ve onun haricinde onun bir öncesi de var ifademde belirttiğim gibi. Beni önce evde dövüp benim elimde bir videosu olduğunu bildiği için, bu videoyu yayınlayacağımı ve ondan şikayetçi olduğumu bildiği için beni otoparka indiriyor. Ee, ve nasıl indirdiği de kameralarda görünüyor zaten. E, otoparkta bu kez bana hakaretler etmeye, aileme hakaretler etmeye başlıyor kendisi. Daha sonrasında da zaten böyle bir video çekiyor hakaret ederken. İnşallah o videoların tamamını da paylaşır. E, bu, bu süreçte de, hukuki süreçte de kimin haklı kimin haksız olup olmadığını, e, ceza almasını sağlarız.
Şimdi e, öyle tahmin ediyorum ki bu tarz ilişkilerden bir tanesiyle karşı karşıyayız. Ne tarz ilişki? Bu haklı ya da bu haksız diyemeyeceğimiz kadar ikisinin de saygısının kalmadığı birbirine. Maalesef işin içine girif bir şekilde saygısızlığın girdiği bir ilişki görüyorum.
Şimdi ben e, bu videoyu izlediğimde şunu düşündüm. Allah'ım dedim ya, nasıl toksitlenmiş bir ilişki. Yani bu ilişkilere biz toksitli ilişkiler diyoruz.
Zehirli.
Zehirli e, ilişkiler diyoruz. Şimdi benim algılayamadığım bir konu var Bircan'cığım. Onu bir dile getireyim de. altı ay önce bunlar ayrılmamışlar mıydı?
Evet, evet, evet.
altı ay önce ayrıldığım bir insandan, yani e, Eylül, Ekim gibi oluyor.
Hı hı hı.
Yani ne oldu da şimdi yeniden bu tür e, videolar ortaya çıktı, gündemler yaratılmaya çalışıldı. Yani şimdi bunlar e, karşılıklı olarak birbirlerine şiddetle ilgili açıklamalar yapmaya başladılar. Bunu anlamış değilim, onu belirteyim.
Doğru.
Aslında e, burada konuya e, Batuhan ve Ayşe olarak bakmaktansa yeni nesilde inanılmaz bir ilişki e, şeyi var. Yani bir şiddet, küfür, birbirlerine sonrasında şikayet etmek, dejenerasyon var yeni nesilde.
Dejenerasyonu var. Doğru.
Ben bunu da görüyorum.
Doğru.
Yani e, bilemiyorum artık toplum olarak nereye gidiyoruz, nasıl oluyoruz. Bu arada Ayşe'yi de samimi bulmadım, Ayşe Hanım'ı da. Hiç kesinlikle bana e, geçmedi onun bu itiraf videoları. Yani bu hamleleri çok da inandırıcı gelmedi bana açıkçası. Şunu söylemek istiyorum, işte bazen çocuklarımızı, Batuhan da bu arada çok iyi yetiştirilmiş bir ailenin çocuğu aslına bakacak olursak şimdi.
Aile, iyi bir aile de yetiştirme tarzı ile ilgili seninle aynı şeyleri düşünemiyorum.
İşte hayatım, çocuklarımızın tahtını yapıyorsun ama bahtını yapamıyorsun. Yani iyi bir gelecek e, sunuyorsun, onları okutuyorsun, saçını süpürge ediyorsun ama bahtlarını da yapamıyorsun.
Doğru. Doğru.
Yani diyeceğim odur ki bu görüntüler bana hiç samimi gelmedi. E, bunun altında yatan nedeni bilemiyorum nedir. Bunu da e, açıkçası bilemiyorum. Ya bir gündem yaratmak ya tekrar e, konuşulmak. Söyleyeceklerim bu kadar benim.
Burada da kapıya dayanmış Ebru mesela evde
Ya bir de bunlar niye görüntülenir? Neden? Nasıl akıllara gelinir? Benim aklıma gelmez. Ben biriyle bir kavga edeceğim zaman onu videosunu ya bir de dua edersin, bir de alırsın, çekmek aklına gelir mi?
e, görüntülenmesin diye dua ederim ben.
Allah aşkına aklınıza gelir misin? Benim gelmez.
Çünkü devamlı yaşadıkları için artık yalama olmuş bunlar.
Evet yani işte bilemiyorum, yazık ya.
Bunlar artık çünkü yalama olmuş hayatı. Bunlar korku filmi gibi kapıda.
Evet.
<laughs> Şimdi bu ilişkide e, senin de
İlişki değil bu ya. Bu ilişki değil. Böyle ilişki mi olur? Bunu ilişki söylemeyin, televizyonda izleyen gençler var ya. Bu ne ilişkisi?
Evet.
Bu, bu ne bu? Bu ilişki falan değil. Bu sapkınlık. Bu ne ya?
böyle aşk mı olur diyorsun.
Şuraya bak.
Vallahi iki ayrılmışlar.
O topa o ona vuruyor, o ona vuruyor, o onu tırmıklıyor. O diyor ki canım çektim sana vurdum sorry. Öbürü diyor makyaj yaptım sorry.
Ha bir de niye bunu videolarla?
Sonra yine vıcı vıcı vıcı. Bu, bu,
Evet.
İşte toksik orada başlıyor.
bu ilişki değil. Bunu ilişki gibi gençler bunu izli. Bu, bu başka. Bu, ama hastalık mı bu?
Bu
Hangi ara bu hale geldiniz siz?
Başka bir şey bu.
Daha yirmilerinizdesiniz.
biz bunu hangi hale bu hale geldiklerini gerçekten anlamadığımız gibi bu olayın Pınar'ın da sorduğu gibi neden şu anda e, yapıldığını
Yazıktır ya. Aylar sonra çıkıyor ortaya.
Altı ay sonra.
e, soruyoruz.
<laughs> Öyle mi?
Batuhan hattımızdaymış. Bir ona soralım. E, günaydın Batuhan.
Merhabalar, öncelikle herkese kolay gelsin, iyi yayınlar diliyorum.
Merhaba.
Teşekkürler.
Günaydın.
Şimdi bu ilişkiyi zaman zaman siz yaşarken zaman zaman böyle şeylerle karşılaştık ama böyle çok hani sizin aranızda olduğu için çok oralı olmadık. Ama şimdiki konu biraz daha hukuki boyutta. Şimdi senden dinliyoruz. Kesmeden bir dinleyelim.
Şimdi öncelikle e, hani daha önceden böyle bir durumla karşılaştığınız durumunu anlamadım. Biz defalarca e, ilişkimiz sürecinde ayrılık durumu oldu, tekrar barıştık vesaire. Hani böyle durumlar E, güzel bir ilişkiye başladık ama ne yazık ki e, bu ilişki bir şekilde medeni bir şekilde bitine, bitemedi yani. Aynı say- saygı çerçevesinde buluşamadık. Ya gönül isterdi ki bu olaylar e, hiçbir şekilde buralara gelmesin. Özel hayat her zaman özel hayatta kalsın ama özel hayat dediğim şey de tabii ki e, şu anda bana atılan asılsız iddialar değil. Benim gizli kalmasından e, bahsettiğim şey hiçbir şekilde asılsız iddialar değil. Eğer böyle bir şey varsa ben her e, kadına şiddet çatısı altında bunun duyurulmasını her zaman destekleyen bir insanım. Tabii ki duyurulsun ama bu olay, bu olay sizin sandığınız olaylar gibi değil. Hatta ve hatta aslında sizin gayet de bildiğiniz olaylar gibi. Çünkü bu olay e, bir şekilde oldu. E, bir şekilde tartışmalar olur, kavgalar olur. Hani bir şekilde bunlar oluyor. Ama e, olay kesinlikle iddia edildiği kadar büyük veya e, bu kadar vahşi, bu kadar e, darp edildi, mahvoldumluk bir durum asla değil. Ki ben de zaten bu tuzağa ne yazık ki e, bir tuzak olarak düştüm. E, bir açıklama yapmış, e, açıklama yaptığım bir videom var. Evet diyorum hani e, zarar verdim, e, kız arkadaşıma zarar verdim ama ne yazık ki, ne yazık ki bu olay başından sonuna kadar planlanmış bir tuzaktı. Benim sosyal gücümü bir şekilde biliyor, e, sosyal itibarımı biliyor, medya gücümü biliyor. Şu ana kadar getirdiğim bir kariyerim var ve bu kariyeri bir şekilde kendi lehine çevirmek için e, çok güzel bir şekilde ben bir oyuna geldim ne yazık ki. E, bu durumun gerçekten özel kalmasını çok isterdim. O benim sevdiğim kadındı. E, bunu her zaman da söylüyorum ama e, ne yazık ki ben kötü bir duruma düştüm. Şimdi ben size birkaç tane şey anlatacağım. E, aslında anlatacak gerçekten çok fazla olay var ama e, konuyu tutmak istiyorum. E, öncelikle bu olayla ilgili asılsız iddiada kendimi kanıtlamak istiyorum. Çünkü bu olayın, size söyleyeceğim her olayın ne yazık ki bende
Kanıtları var.
Lütfen.
Evet.
görüntüleri mevcut, kamera görüntüleri mevcut, otoparkıma kaç kere geldi, gelip kendi ayaklarıyla misafirlerinden numara aldı, binanın apartmanı, apartmanı ayağa kaldırdı, kapılarımı yumrukladı. Babam iş yerinde namaz kılarken e, babanı namazını bitirmesin diye beni tehdit ettiği dükkanında kaç kere ailemin evine gidip birine basmasına kadar e, beni tehdit etmesi, ben evde yok. E, ki anne babamın kız kardeşinden haberi bile yok. Onun olduğumu haberi yok. Ben şimdi size olayları söyleyeyim. E, bir şekilde bir tartışma yaşandı e, aramızda. Bir şekilde olay darp boyutu. Zaten darp raporları zaten benim hiç
Bir anlaşılmıyor ya. Batuhan'ın sesinde problem var. Reji bir onu çözebilirse ondan sonra sorularımızı çünkü bir şeyleri kanıtlayacağım diyor çocuk.
Evet.
Bir dinleyelim ama
Evet.
beni, benim sesim gelmiyor mu?
Kesik kesik.
e, Batuhan kesik kesik geliyor. Yani e, sanırım sabit bir yerde değilsin ya da Bizde mi problem var?
Yo, ben sabit geldim. Sabit geldim.
Tam şu an
Tekrar bir içerinin sesini açın, bu bir. İkincisi Batuhan'ın sesinde kesikler varsa yeniden bağlayalım. Devam et Batuhan bir.
Şimdi beni beni ben bu konuyla ilgili açıklama yapayım. Siz şimdi şöyle e, bir şekilde bu olay yaşandı. E, birbirimize bir şekilde hani bir şekilde tartışma esnasında e, bir şekilde böyle şeyler yaşandı ama hiçbir şekilde olay e, çok büyük bir olay değil. Ve ben ertesi günü e, bir şekilde konuşmalarına cevap vermedim. Konuşmalarına cevap vermedim. Ama bana bir video kaydı geldi. FaceTime araması geldi.
Hı.
Ve gerçekten söylüyorum size, suratına, suratında o kadar büyük bir iz vardı ki vicdan azabı çekmemizin imkanı yok. Vicdan azabı çekmemizin imkanı yok. Ben ona defalarca şunu söyledim.
Makyaj yaptım dedi.
Ayşe, ben senin suratına herhangi bir herhangi bir müdahale etmedim. Bu olay nasıl böyle bu hale gelebilir? Ben bunu yapmadım dediğimde ben bunu sosyal medyaya atmakla atacağım diyerek beni tehdit etti. Ben de ona güzel bir şekilde dedim ki gel ben de göreyim seni yakından, özür dilerim. Eğer bunu yaptıysam gerçekten özür dilerim dedim. Yani ben bunu yaptığımın farkında bile değilim. Kendi yaptı, kendi aldığım hasarlar umurumda bile değil. Hani umurumda bile değil. Ama olay ne yazık ki e, ertesi gün e, gözünü almak için gittiğimiz Sapanca'da belli oldu. Yüzüne yaptığı bütün makyaj havuzda ne yazık ki aktı. Ve ben de bunu ve ben kendisine sorduğumda neden böyle bir şey yaptım dediğimde vicdan azabı çek diye yaptım.
Aa.
Çünkü bana bana cevap vermiyordun dedi.
tehlikeli durum.
Şimdi olay buna dönmüşken ne yazık ki ben artık bu saatten sonra bir tuzağın içine düştüm. Benim ona attığım video onun elinde her zaman bir koz oldu. Her kavgamızda ayrılmak istediğimde Ayşe artık bitmesi gerekiyor dediğim her an beni bu videoyla tehdit etti. Ve ben dedim ki
Peki Batuhan, lafını böldüm ablacığım. O videoyu niye çektin? Hangi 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 akılla çektin öyle bir videoyu da hani?
neden? Çünkü seven insan sevdiğine konduramaz. Seven insan sevdiğine konduramaz. Beni kandırıyor olamaz dersiniz. Siz hiç böyle bir şeye tanık oldunuz mu? Yani siz hiç böyle bir şey yaşadınız mı? Ee, ve ben bunun gibi defalarca bir sürü olay yaşadım ama bunu kendi Instagram hesaplarımda açıklamayı düşünüyorum. Yani ve aslında açıklama taraftarı değilim. Özel hayatın özel kalması gerekiyor. Bu ilgili bunu söylemem gerekiyor size. Seven bir insan ne yazık ki inanıyor. İnandım. Dedim ki ben dedim yap, yapmış olabilir miyim acaba dedim. Yapmadığıma yüzde yüz eminken. Ve beni bir şekilde o makyajla kandırdı. Benim darp edilen bütün bütün e, darp edildim dediği iddialarının ertesi günü fotoğrafları mevcut.
Ama in- insan ne yaptığını bilir.
Hı.
Hepsinin sapasağlam bir şekilde duruyor. Ben dün Instagram hesabımda da paylaştım. Ee, hiçbir şekilde kendisinin bir hasarı yok. Aldığı darp raporu iki santimlik çizikler. O yüzden ben size söylüyorum. Bu olay ne yazık ki benim bir tuzağımdır. Bu olay bir şekilde ben tuzağa düştüm.
Hmm.
Ee, yani hala söylüyorum, özel hayatın özel kalması gerekiyor ama bu konuda ilk adımı o attığı için kendimi açıklamam gerekiyordu. E, fanlarıma, e, bir şekilde beni destekleyenlerime, her biriyle konuşarak e, beni zor durumlarda bıraktığı için de bu videoları çekmek zorundayım. Bu videoları
Ha, bir de onlarla konuşuyor.
Onlarla konuşuyor.
Ha.
Batuhan'cığım bir şey soracağım.
onlarla konuştu, konuşmadı.
Ee,
Ya ben ne yazık ki daha düştüm. Beni bilen biliyor. Ben ne yazık ki e, bu duruma düşecek bir adam değildim. Ama insan sevince yanlış insanla bir ilişkiye girerse ne yazık ki bu durumlara düşebiliyormuş.
Peki Batuhan'cığım, ben Pınar Eliçe, e, bir şey soracağım güzel kardeşim.
Evet.
Şimdi siz e, bildiğim kadarıyla altı ay önce ayrıldınız değil mi bu e, hanımefendiden?
Bizim ilişkimiz altı ay sürdü. altı ay önce
Altı ay sürdü. Altı ay önce ayrılmamışlar.
Ayrı, peki ha yeni mi ayrılmışlar onun?
Daha yeni ayrılmışlar. Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim.
bizim
Yani insanlar şunu a, a, algılayamayabilirler. O yüzden soruyorum açık.
sorabilirsiniz şu anda.
Ses gidiyor.
Kanıtlayamayacağım, kanıtsız bir cevabım olmayacak. Siz kafanıza takılan her şeyi sorun bana, ben size cevaplayayım.
Yani benim e, şimdi güzel kardeşim şöyle bir durum var. Yani bu kadar bu kavgalar esnasında, bu kadar şiddetin olduğu bir ortamda aklınıza nasıl gelebiliyor bu videoları çekmek?
Bu ortamda şiddet yok yalnız.
Yani
İşte sıkıntı da bu.
efendim,
Bu ortamda şiddet yok. Yok.
ama bak burada görüyorum senin boydan boya e, boğazın çizilmiş, bir tırnak izi var. Öbür tarafta işte bir kapılar yumruklanıyor.
Evet, ben, ben, evet ben ama intihar edilmekle tehdit ediyordum. Ne yapabilirim? Nasıl ayrılacaksınız?
Peki.
Ha, doğru söylüyor ya.
Bana
Tehdit ediliyorsa bir yerde çekmesi lazım.
Kendini korumak için.
Peki sen neden e, bunu, yani burada hastalıklı bir ruh hali de var e, Batuhan'cığım.
söyler. Tamam. Hanımefendi ben size şunu sorabilir miyim? Ee, ayrılmak isteyip e, ben artık istemiyorum dediğinizde o zaman ben şu an yirmi beş tane hap içiyorum diye bana mesajlar atan insandan nasıl ayrılmayı düşünüyorsunuz mesela?
E sen de haklısın.
Ya da, ya da, ya da mesela gecenin dördüne kavga,
E, vicdanı olan bir insan.
Tabii canım.
gecenin dördüne kavga, kavga edip evden çıkarken arkasını dönüp ben şimdi evden çıkıyorum bir yerde intihar edeceğim, mektubuma da senin adını yazacağım diyen bir kızdan nasıl ayrılmayı?
Sağlıklı değil o.
Çok sağlıksız bir e, ilişkiymiş.
Sağlıklı bir durum değil.
Evet. E, sizin
Şimdi ben sadece şunu söylüyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Ee, fazla da bölmek istemiyorum sizi. Ee, zaten bu olay patladıktan sonraki iki tarafındaki tutumu e, ne yazık ki karakterlerimizi belli ediyor. Ben kendimi savunmak için videolar paylaştım. Kendisi e, Twitter'da iki üç saat boyunca resmen sadece iftira attı. Şimdi ben size sadece şunu soruyorum. Şunu lütfen biriniz bana cevap verir misiniz? Dışarıda, evin içinde darp edilen bir insan kapıdan içeri tekrar girmek için kapıları yumruklar mı? Videoda paylaştığım şey, kapıyı açmıyorsan arabanı parçalamaya ineceğim diyor. Ben otoparka indiğimde yarım saat darp ediliyorum. Siz zannediyor musunuz mesela benim sadece çektiğim videolar var. Otoparkın görüntülerini savcılıktan inşallah bugün alacağım ve bunu sizinle paylaştığım zaman kanınız donacak. Ben size o kadar söylüyorum. Ben yarım saat
Batuhan, ilişkiniz ne kadar sürdü?
ya bizim ilişkimiz bizim ilişkimiz altı ay sürdü. altı ay.
Peki altı ayın kaç ayı sen ayrılmak için uğraştın?
Ben neredeyse dört aydır tehditle ilişki yürütüyorum.
Yani sen aslında iki ay sonunda aşkın bitip ayrılmak istedin ama dört aydır da... Peki bu dört ay içinde tekrar barışıp barışıp mı ayrıldın yoksa sen dört ay hiçbir şekilde barışmak istemedin?
Ben bu ilişkide aldatıldım. Ne yazık ki ben bu ilişkide aldatıldım. Ee, hatta siz de gayet e, kimler e, bir şekilde haberin çıktığını ne yazık ki e, bunu kabul etmediğimde başladı bu şantaj ve tehditler. E, bunu kabul etmekten başka çarem yoktu. Çünkü bu olaylar yaşanmadan önce de hiçbir şey yokken de ben tehdit ediliyordum. Ya benim hayatım buna dönmüştü. Ben sonuç olarak kafamı yastığa çok rahat bir şekilde koyuyorum. E, neden biliyor musunuz? Çünkü ya onunla hayatımı birleştirip hayatımı onun esiri yapacaktım ya da bu olayla karşı karşıya kalacaktım.
Çocuk çok iyi bir çocuk değil mi ya?
Olay, olay benim özgürlüğümdü. Olay benim özgürlüğümdü.
Çocuk çok iyi bir çocuk ya.
Her ne olursa olsun, her ne olursa olsun bu olay bir gün olacaktı. Çünkü ben bu tehdit ile ne kadar yaşayacağım? Ben yirmi altı yaşındayım. Ben şimdi mimarlık şirketi kurdum. Ee, bir şekilde iş hayatına atılıyorum. Ee, bugün şimdi yapacağımız üç tane, aynı anda üç tane şantiyemiz var. Yani ben çıktığımdan beri hiçbir zaman boş durmadım. Mimarlık şirketimi kurdum. Ee, aynı şekilde oyunculuk şeyim devam ediyor. Ben bu tehditle nasıl yaşayabilirim? Ya olay
Batuhan senin e, senin ailen e, kızı tehdit etti mi peki? Ya da evine gitti mi?
benim ailemse onun muhatap bile hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde yok, e, e, o attığı her şey iftira. Evine gelmiş de ondan sonra işte onu darp etmiş de annem. Ne yazık ki annem hakkında bile şeyler konuşuyor. Ben onun ailesi hakkında daha tek bir kelime etmedim. Ama ne yazık ki ben size onun ailesi hakkında bana söylediği yalanlar, bana kendini öyle bir tanıttı ki başta. Zannedersiniz ki e, inanılmaz bir prenses, inanılmaz bir prenses. Yani maddi geliri olsun, işi olsun, ailesinin işi olsun. Ama hepsi ne yazık ki bir TikTok hesabıyla paramparça oldu. Ee, kendisi TikTok hesabıyla ne yazık ki e, ifşalandılar yani.
Kızım bipolar kızım bipolar olabilir mi?
O yüzden hiçbir şekilde benim aileme laf etmesi gerçekten yani re- rezillik.
Bipolar.
Ben onun ailesine tek bir kelime bile etmedim. Tek bir kelime bile etmedim.
Anladığım kadarıyla sen darp etmiyorsun, siz dövüşüyorsunuz. O sana vuruyor, sen ona vuruyorsun.
Darp, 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 darp diye bir durum söz konusu değil. Şiddet diye bir konu söz konusu değil. Zaten ne onun ne bana. Evet, darp raporu aldık ama ben bu tehditle yaşa- yaşamak istemiyorum aldım. Ama şimdi olay şuna bağlanıyor işte dediğim gibi. Ayrılmak istesem intiharla söz konusu. Ayrılmak istesem tehdit. Anneni arayacağım. E, babanı dükkanda yakalayacağım. Öyle yapacağım. E, her gün kapımızda ben ev arkadaşlarım, misafirlerim geliyor. Ben evde yokken kapısı yumruklanıyor. E şimdi bunların hepsinin kamera görüntüleri var. Ben ne yazık ki içim çok rahat. Çünkü ben olay özgürlüğüm ve tehditle arasında geçiyordu. E, ben çok güzel bir ilişki yaşamak isterdim. E, sevdim mi? Gerçekten de sevdim. E, insan sevdiğine konduramıyor. E, konduramıyor, konduramıyor ama ne yazık ki bu e, Aşkın gözde kör olmaması gerekiyormuş. Ben büyük bir hata yaptım. E, bir şekilde e, inandım. Dedim ki hayır dedim, her seferinde iyi niyetine inandım. Ama e, ayrılıktan sonraki bu tutumu ne yazık ki çok kötü. Darp edildi. Buradaki önemli olan söz konusu olan şey şu. Darp edildiğini iddia ettiği her günün akşamı ve ertesi günü kendi elleriyle çektiği videoları var. Şimdi ben size soruyorum, darp nedir? Yani darp edilen bir kadının hali nasıl olabilir?
O zaman o takıntılı bir kız.
Nasıl olur?
Ee, bir hastalık var, onu söylemek istemiyorum, o
Ee, evet.
Darp, darp edilen kadın nasıl bir görüntüsü olur suratında?
olabilir. Bir şey...
Darbın boyutuna ve şiddetine de bağlı. Şimdi kolu kırılırsa bir yere gidebilir. Ayağı kırılırsa evde oturabilir.
Peki evet yani değişik.
Dar, darba göre değişir.
Suratında, suratında şey yok.
Peki
Ha tamam, o zaman işte makyaj ortaya çıkmış ya havuzda zaten, o da çok komik.
Hiçbir
çok
Hani
Sen öyle makyaj yapmayı becerebiliyor musun?
ama şu anda bir, işte bizim güzel, güzel halkımız ne yazık ki yani, e, bunu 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 bilmiyorlar şu anda.
Dayak yemiş gibi.
Hani bunu ben ne kadar açıklasam da sağ olsunlar, hani buna bana inanan insanlara da teşekkür ediyorum. Ama e, yani ne bu bir şu anda e, bir gelir kapısı haline dönmüş durumda. Ben şu anda onu anladım. Ben yani şantaj edildim. Bir şekilde bu duruma düşmekten
hmm.
TikTok'ta falan mı?
gerçekten dolayı çok üzgünüm.
Para kazanıyor.
Ama bu bir gelir kapısı haline dönmüş. Başka bir şey söylemek istemiyorum yani.
Yani bu konuda haklı ya.
Evet.
Her, TikTok'ta her şeyi gelir, gelire çeviriyorlar ya.
Evet, paraya
Orası ikinci el
Ayşe Hanım çalışıyor mu
dönüştürüyorlar.
fark.
peki? Yani bir işi var mı Batuhan?
Ee, beni, bana çok e, komple yalanmış.
Hı.
E, gerçekten ailesinden ayrı bir şekilde çok lüks bir hayat yaşıyor kendisi.
E nasıl gelir?
Ama e, nasıl, e, ben kesinlikle altı ayda çözemedim. E, ne yazık ki benden önceki eski sevgilisi de aynı muhabbetleri yapmış, mesajları, tweetleri mevcut.
Çözemediniz.
Aynı şantajları, tehditleri, intiharları, büyüleri. E, sevgilisi ne yazık ki beni çok uyardı. Tweetler atarak olsun, e, bir şekilde e, benim fanlarımla konuşarak olsun. Hepsinin zaten tarihi tarihine belli. Ama ben ne yazık ki konduramadım işte. Dedim ki ya olmaz dedim. Böyle bir şey olmamalı dedim. Ama e, işte ne yapalım işte.
Sen akşam bir sirkeyle yıkan. Annem biliyordur.
Ben
Annem seni bir sirkeyle yıkasın ablacığım akşam.
ya benim olayım sirkelik değil artık. Ben ne ben, benden benden
Sirke çözmez diyor beni. Biraz da ünlü olmaya çalışan bir kız gibi görünüyor Batuhan.
ya ben onun hedefini ne yazık ki artık anlamak bile, ya düşünmek dahi istemiyorum. Sadece beni e, sadece beni burada ilk defa kendimi e, şey e, ifade e, benim bütün olayım iddia e, iddia edilen asılsız iddiaların olduğu gün ve ertesi günü.
Evet.
Makyajla beni kandırdı, bana video çektirtti ve kendisi ertesi günü e, kendi elleriyle kendi yüzünü çekti, kendi suratını çekti, kendi vücudunu çekti. Yani darp izi olmayan bir insan darp raporum var diyor. Ben mesela şuna, şuna yeni karşılaşıyorum mesela. E, bu arada e, bu arada size şunu, şöyle bir olay anlatmak istiyorum. Çünkü bu hani e, ne kadar planlanmış bir tuzak olduğunu anlayın diye size açıklayacağım şimdi.
Evet.
E, bu otopark olayında benim güvenliğim aşağı inmedi bir türlü.
Bir türlü aşağı inip yanıma gelmedi. Ben yarım saat boyunca darp edildim ve yanıma gelmedi. Hmm. Sonra ben yukarı çıktım. Tabii ki benim arkamdan bana saldırmaya devam ediyordu. Dedim ki sen dedim kızla dur, ben arabada sakinleşmem gerekiyor. Ben dedim elim ayağım titriyor. Ben oğlum dedim niye inmiyorsun aşağı? Niye dedim beni beni dedim, polis niye çağırmıyorsun? Bak dedim arabama zarar verdi. Arabam tekmelendi. Her yeri çizik içinde. Evimin kapısı her yeri ezik içinde. Hemen dedim polisi ara. Dedik tamam arıyorum dedi. Polisler geldi. Zarfımızı aldık. Ben e, şeye gittiğim zaman karakola kadına şiddet olarak geldim.
Aa.
E, hanımefendi güvenliği ikna etmiş o sıra. Elinden telefonu almış. Kadına şiddet olarak aramış polisi. Ve şu an şiddet gören aslında benken, ben haklıyken haksız durma.
Çok
Düşmüş oldu.
Yani ben ben mesela şu olayı şöyle olduğunu bilmiyordum.
tehlikeli.
Polisi nasıl ararsam o olay hakkında dur, şey soruşturma açıldığını ben bilmiyordum mesela. Polis bence ortada duruyordur. İki taraf açıklaması. Yok hayır öyle bir şey yok. Ben evim gasp edilen, arabam gasp edilen olarak aradığımın hmm. polisinin arabasına binmem gerekiyor. Ben bunları nereden bileyim ya?
Bunlar görüntülerle sabittir umarım. Çünkü bu mahkemeye taşınırsa senin iddialarını ispat etmen gerekebilecek.
Benim bu söylediğim, benim bu söylediğim.
Peki Batuhan, seni bulmuşken başka bir şey soracağız. Hem havamız değişsin. Şimdi sana tabii biz Aşk-ı Memnu'yla tanıdık. Şimdi Aşk-ı Memnu film oluyor. Ee, yeni bir, hatta Bihter'in gözünden yeni kadroyu nasıl buldun sana bir soralım.
Nasıl buldum? Yani düşündüğüm tek şey Bülent'i kim oynayacaktı?
Heh.
Ama şu <laughs> düşündüğüm tek şey ne yazık ki başka şeyler. O yüzden
Pek memnun değil herhalde.
ya hayır canım, memnun olmaz olur muyum? Hayır. <laughs> Yani tabii ki. Hayır, ben filmin için
Kendi derdime düştüm diyor. Ben ne yapayım Aşk-ı Memnu'yu diyor.
Çocuk. <laughs>
Anladım. <laughs>
ya benim sağım solum büyü olmuş siz yani aşkı
Ben olmuşum Aşk-ı Memnu diyor çocuk şu an.
Doğru söylüyor. Peki hadi gelmiş geçmiş olsun. İnşallah her şey istediğiniz gibi sonuçlanır.
Evet.
ya ben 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 size e, bu durumla gündeminizi meşgul ettiğim için özür dilerim ama kendimi açıklamak zorundaydım ve inanın bana gerçekten bu son cümlem e, ya kendimi e, ve özgürlüğümü esir edecektim ya da bu tehditle bir gün karşı karşıya gelecektim.
Teşekkür ediyoruz.
Ben ikinci olanı seçtim çünkü ben özgürlüğüme de düşkünüm. Tehditle de yaşayacak, şantajla da yaşayacak bir insan değilim ne yazık ki. E, bu olaylar buraya kadar geldi. E, ben kendisinin hala ailesinin ya kendi şu anda elimdeki hiçbir videoyu paylaşmadım ben. Bu arada böyle bir dipnot geçeyim.
Hiçbir şey de paylaşmadım daha diyor.
Yani ben Instagram paylaştığım videoların hiçbiri asıl videolar değil. Asıl ses kayıtları değil, asıl şeyler değil yani. Çünkü asıl mesaj S S'leri değil yani. Çünkü onlar asıl önemli olan şeyler. Ben daha hiçbir şey paylaşmadım ve paylaşmayı da düşünmüyorum. Bu olayda ben kendimi savunmuş olayım. Geri kalanı beni ee, zaten görünen köy kılavuz izlemez. Yani kendisine çizdiği yol ne yazık ki bu yol olduğu için ee, artık ne diyeceğim? Yani zaten yolunu bu yol çizmiş bir insana artık yapma da denmez. Ne, buradan bir şekilde inşallah kendisi hayatındaki başarılı, ünlü hayatına kavuşur.
Peki.
Başka da bir şey söylemeyeceğim.
Her ikiniz için de hakkınızda hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz bu açıklamayı yaptığın için Batuhan.
Hayırlısı olsun.
Umarım e, iyi günler ve sağlıklı günler sizi bekliyor olur.
İnşallah.
İlişkinin sağlıksız da insanın mentalini çok yorar.
Çok
Yani tabii ki de.
Uyku uyutmaz, yemek yedirmez.
gencecikler bir de. İki taraf da gencecik.
Ama sürekli sevdim, sevdim, sevdim diyor.
Evet, çocuk sevmiş o kesin.
Evet, evet, evet.
E, sevmiş ama maalesef e, kötü sonuçlanmış.
Olmamış.
Şimdi diğer konuya geçeceğiz. Biraz da sarktık.